Kıymetli takipçilerim ve izleyicilerim, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tamamen evde kalan malzemelerle hazırladığım bir börek tarifi paylaşacağım. Ben ismine değerlendirme böreği dedim. Umuyorum sizler için de güzel bir fikir olur. Yapıp afiyetle yersiniz. Tarifte kullanacağım sıvı yağın içerisine yumurta fırçasını batırarak böreği yerleştireceğim tepsiyi kenarları da dahil olmak üzere iyice yağladım. 3 adet büyük boy yumurta kullanıyorum. Yumurtayı kasenin içerisine aldım. Biraz önce tepsiyi yağlamak için kullandığım sıvı yağının kalanını yumurtanın üzerine ekledim. Toplamda 100 mililitre sıvı yağ kullanıyorum. 300 mililitre de içerisine sütü ekledim. Malzeme listesinin tamamını video altında sizlerle paylaştım. Oradan malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Şimdi biraz da karışımın içerisine tuz ilave ettim. Hepsini iyice karıştırdıktan sonra evde kalan 3 adet lavaşım vardı. Bu lavaşları yanıma alıyorum. 2 adet de yufka kullanacağız. Bunlar benim başka yapmış olduğum tariflerden elimde kalan malzemeler. Gördüğünüz gibi parça parça kopararak karışımın içerisine eklemeye başlayacağım. Yalnız karışımdan daha sonra en üstüne sürmek için 6 yemek kaşığı sıvı karışımdan aldım. Şimdi lavaşları gelişigüzel doğrayarak içine bırakıyorum. 2 adet yufka kullanacağımı söylemiştim. Bir tanesini yine lavaşta olduğu gibi gelişigüzel kopararak sıvı karışımın içerisine bırakıyorum. Arada karıştıracağım ki lavaş ve yufka sıvı malzemeyi güzelce emsin.
3 adet lavaş, 1 adet de yufkayı gelişigüzel kopararak, çok da büyük olmayacak şekilde kopararak sıvı malzemenin içerisine koyduktan sonra hepsini güzelce karıştırdım. Diğer tarafta yine evde kalan peynir çeşitlerinden rendeleyerek içerisine koyuyorum. Ben beyaz peynir, kaşar peynir rendesi kullandım. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Güzelce hepsini karıştırıyorum. Şimdi daha önceden yağlamış olduğum tepsiyi alıp elimde kalan bir adet yufkayı tepsiye yerleştiriyorum. Hazırladığım karışımı şimdi tepsinin içerisine alıyorum. Malzemeyi içerisine boşalttıktan sonra da tepsinin her tarafında eşit yükseklikte olması gerekiyor. O yüzden dikkatli bir şekilde güzelce tepsiye yayıyorum. Tepsinin ortasındaki malzeme de kenarındaki malzeme de aynı yükseklikte olacak. Şimdi tepsinin kenarlarından taşan yufkaları içeri doğru katlamaya başlıyorum. Daha önce ayırmış olduğumuz sıvı malzememiz vardı. Bu malzemeyi de her kata yumurta fırçasının da yardımıyla sürüyorum. Bu şekilde kat kat sıvı malzeme ile yufkayı ıslatmış olduk. Fırınımı önceden 190 derecede ısıttım. 190 derecede ısıtmış olduğum fırında nar gibi kızarana kadar değerlendirme böreğimi pişireceğim.
Güzelce kızardıktan sonra da fırından çıkarıp sıcak sıcak dilimleyerek çayın yanında servis ettim. Evde kalan malzemelerle çok lezzetli bir börek ortaya çıktı. Evde kalan malzemeleri kullandığım için de değerlendirme böreği ismini koydum. Umuyorum sizler de bu lezzetli böreği yapıp sevdiklerinizle paylaşırsınız. Videomu buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarınızda veya arkadaşlarınızla beğendiğiniz videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.